Şu anda Köyceğiz'e yakın Sultaniye Kaplıcaları'dayız. Kaplıcalara geldik, havuzların olduğu bölgeye. Bir tarafta göl, bir tarafta sıcak havuzlar, bir tarafta gelen insanlar. Öyle gidiyoruz biz de, aracımızı en başa aldılar. Çünkü biz hepsinin yanında abisi gibi kalıyoruz. <laughs> Boyut olarak. Ondan sonra şimdi gidiyoruz. Bakalım, mutfaktan sesler geliyor. Aa, Hicran Hanım kahve yapıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Bu arkadaşım Mesrure'nin kendi boyadığı fincan. Bak çok güzel. Şimdi yorulduk. Bayağı <laughs> zorlu yollardan geldik.
Hı hı.
Çok güzeldi yol ama. Harika bir yere geldik. Şimdi
Kahve içip sıcak suya girmeye gideceğiz.
eve sıcak suya gireceğiz. Kahve içeceğiz önce, bir yorgunluk kahvesi. Sonrasında yine buluşan oluruz.
Bugün bu geceyi burada geçireceğiz.
Evet.
Daha <laughs> buluşuruz. Anlatacak çok şeyler var.
Çok var. <laughs> Öptüm.
Bay bay.